Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok önemli günlerden geçiyor. Hain terör örgütü kendince bir bildiri metniyle dayatmalarını ilan etti. En başta şartsız silah bırakacağı algısının boş olduğu ortaya çıktı. Gerçekte ilan ettikleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerini yok saymak, Cumhuriyeti adeta yeniden tanımlamaktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir ferdi bu dayatmayı kabul edemez. Ayrıca bu alenen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmaya yönelik açıklamanın barış bildirisi olduğu da külliyen gerçek dışıdır. Zira PKK ve yönetici teröristleri Türkiye'nin karşısına yeni bir meydan okumayla gelmiştir. Üstelik bu meydan okuma ilkinden daha tehlikelidir. 41 yıllık bebek katili terörist bir yapı Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete yol haritası çizemez. Lozan'ı yok sayamaz. Bu ülkenin geleceğine sadece Türk milleti yön verebilir. Ya merak ediyorum, biz neyi tartışıyoruz? Terör örgütü PKK 55.600 kişinin katili, uyuşturucu baronu, bebek katili bir yapıdır. Meşru bir siyasi yapıymış, hatta devletmiş gibi topladığı kongreyi ve açıklamaların tartışılması da bir zuldür. Bu devletin düştüğü en utanç verici manzaradır. Bildiride güvenlik güçlerimizin etkisiz hale getirdiği PKK'lılara şehit deniliyor. Diyeni de sindirenleri de buradan lanetliyorum. Biz sizden değiliz. Teröriste terörist, haine hain diyenlerdeniz biz. Türk milletine çağrımdır. Uyan Türk milleti. PKK feshedildi yalanıyla Türkiye'ye büyük bir oyun kuruluyor. Devletin muhatabı terörist olamaz. PKK'lı teröristlere şehit diyenle, denmesini sindirenlerle bizim hiçbir ortak yanımız yoktur. Caniye cani demekten geri durmayacağız.